Selamünaleyküm. Oğlum bu havada böyle dışarı çıkılır mı lan? Atmışsın kendini sokağa Freddie Mercury gibi.
Kim?
Neyse üşümüyor musun diyorum, üşümüyor musun? Ben donuyorum lan, hava bıçak gibi.
Üşümüyorum abi valla, bana hiç öyle gelmiyor. Dün akşam bir sıcak bastı, bir sıcak bastı. Bünye soğumadı nedense.
Ben çözemedim hala o bünyeni senin.
Selamünaleyküm Aslan abi. Hayırdır erkencisiniz?
Ulan tam da ben onu arıyordum Demirel. Getir şunu, ver ver ver. Çalışıyor mu lan bu?
Çalışmaz olur mu abi? Bak bak. Ben sana göstereyim bak. Şurada düğmesi var. Bastığın gibi. Bak nasıl çalışıyor vallahi.
Lan sığır. Huyla elektronik eşya çalıştırılır mı? Neredesin iki gündür sen?
Artvin'e gittim abi.
Ne yaptın Artvin'de?
Artvin'e gittim derken aslında gitmedim. İzmit'ten geri döndüm abi.
Niye?
Öylesine gitmiştim zaten.
Hakikaten diyorum bak Kubat, samimi söylüyorum. Param olsa tedavi ettireceğim seni. Samimi söylüyorum diyorum bak. Ya ne değişik bir adammışsın sen ya. Akşam geliyorsunuz değil mi?
Nereye abi?
Oğlum seçimler var ya. Asalet'le ikimiz seçime giriyoruz ya, başkanlık seçimi. Ev reisi kim olacak, o mu ben mi diye. Büyük bir karmaşa var ya. Ortalık kıran döken, haberin olsun.
Oo, seçim falan çok heyecanlı bir şeye benziyor abi ya.
Gel gel. Yalnız senin oyun kullanılmıyor ama olsun. Destek için gelirsin artık eniştene. <laughs>
Bakacağız artık. Vallahi Nihale sabah kendini çok iyi hissetmiyordu. Eğer kendine gelir toparlayabilirse seve seve geliriz. Seçimi kim kaçırır?
Sen toparlarsın toparlarsın. Ben duyuyorum ara sıra nasıl toparladığını. Onu da sana sonra soracağım. Şimdi çocuğun yanında konuşmayayım. Aç dükkanı oğlum.
Hayırlı pazarlar olsun o zaman.
Hayırlı pazarlar.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Hale bak ya. Düğün zurnacısı gibi adamın bile kaç tane okuru var.
Bizim de vardır merak etme. Bir günde 3 mü satmışız? Boru mu?
Yahu boru değil tamam da nerede bu 3000 kişi? Baksana şu maymun 30 tane kitap satmış, 30 okuru da burada.
Beğendiniz mi?
Evet, çok güzelmiş.
Ne bileyim bizimkiler de gelir herhalde birazdan.
Kardeşim ne bileyimin ne geliri bilmem nesi mi var ya? Yapma Allah aşkına ya. Ne gelmesi ya? 5 saattir şuradayım. Ne bir selam veren ne bir şey yapan var ya. Sıkıntıdan patlayacağım.
Aa, selamlar.
Merhaba.
Merhaba.
İsim neydi?
Berkant.
Ne güzel bir isim. Annemi koydu babamı.
Babam.
Kardeşim bu benim kitabım değil ki.
Biliyorum. Çarpık Yayınlarının standını biliyor musunuz diye soracaktım size.
Ne yayınları?
Çarpık.
Küstah, hadsiz, duygularımla mı oynuyorsun? Gaddar, benimle alay mı ediyorsun?
Evet, seçim sandığımız da hazır.
Kızlar, kime oy veriyorsunuz?
Kim olacak anneanneciğim tabii ki de. Olmaz öyle şey, çok ayıp. Evet yani delikanlıya yakışmaz.
Neymiş o delikanlığa yakışmayan? Söyle hayatım, kime vereceksin oyunu?
Aa anne, söyleyemez. Biz niye koyduk o sandığı oraya? Ha?
Aslanı sandığa gömmek için.
Kimin kimi gömeceği belli olmaz.
Nankör. Keşke almasaydım sana Alex formasını.
Henüz oyumu kullanmadım. Hatırlatırım.
Sen de hemen alınıyorsun. Canım. Canım. Canım.
Babam geldi.
Şişt, gel. Seçim. Yasağa girmeden gel. Al şu parayı, gel kız, gel koş.
Ne? Anne.
Seçim yasağı başlamadı daha.
Ya
Kızlar Allah bereket versin.
Ne oldu ya?
<laughs> İmza gününde bir tane bile kitap imzalayamadım. Ah bu kaderim. Ah.
Niye?
Ne bileyim ben niye? Gelmedi kimse. Bir tane salak geldi. O da meğer adres sormak içinmiş.
Hani bir günde binlerce satış yapıyordu bu kitap?
Yavrum satmasına satmış da işte alanlar, yani satın alanlar ortada yok. Ben odama gidip ağlayacağım.
Dur kız, sonra ağlarsın. Birazdan seçim var.
Ne seçimi ya? Ne diyorsun anne ya? Depresyondayım diyorum sana. Ağlamak istiyorum.
Aman iyi, ağla be. Ben senin yerine kullanırım senin oyunu.
Kullan, bana ne? Bana bak. Sakın rahatsız etmeyin beni. Yemin ediyorum pataklarım.
Anne ya, niye ağlattın kızcağızı?
Aman bırak ağlasın. Her şeye ağlıyor zaten. Ben vekaleti almıştım onun elinden. Önemli değil.
Anneciğim kızma ama bu seçim hikayesi seni çok bozdu.
Yok canım. Sanki aslanı bozmadı.
Tamam, onu da bozdu ama o en azından senin kadar çıldırmadı.
Hadi canım.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.